Beni biri uyandırsın. Hadi beni uyandırın. Biri beni dürtsün. Evde birileri kaybol. Ana bu da uyuyor.
Bu ne ya? Eve aslan mı girdi? Bismillahirrahmanirrahim. Kim kükrüyor? He, babam horluyormuş. Bugün günlerden ne acaba? Ay. Ah, burada telefonu. Şöyle bakayım günlerden ne? Bugün günlerden Beşiktaş. <gasps> Bugün tatile gidecektik. Eyvah, kapat kapat telefonu, kapat kapat. Eyvah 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 eyvah. Koş telefonu. Baba! Baba! Babam ne horluyor ya? Baba!
Aa! Aa! Ne oldu?
<laughs> Bugün günlerden Beşiktaş.
Ne oldu? Ya ne güzel uyuyordum, beni bunun için mi kaldırdın? Abi daha uyudum.
Ya baba bunun için kaldırmadım tabii.
Yanlışlıkla bir daha uyudum. Peki niye kaldırdın?
Baba galiba tren kalktı.
Nasıl yani?
Bugün günlerden Beşiktaş'sa nereye gidebiliriz?
Aa, inanamıyorum. Tatile gidecektik.
Eyvah, galiba tren kalktı baba.
Geç mi kaldık?
Evet. Neyse hazırız zaten.
Oh my gosh. Hadi gidelim.
Bir iki yüzümüzü yıkayalım.
Yıkayalım bakalım yüzümüz nerede?
Ya.
Tamam, yüzümü buldum. Sen şurada lavaboda yıka, ben de şu duşa kafamı sokayım.
Aa, baba
Oo, şıpır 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 şıpır.
üstünü ıslattın.
Oo, <laughs> şıpır şıpır şıpır.
Neyse.
Sen boş ver üstümü, hava sıcak zaten.
Babam böyle şey.
Hadi yüzümü yıka.
Tamam tamam tamam.
Şıpır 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 şıpır. Aa, ne sürdün? Sirke mi döktün üstüne? Ne sürdün?
<laughs> Ya hayır hadi.
Aa, şıpır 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 şıpır. Bana da biraz zeytinyağı döksene. Şıpır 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 şıpır.
Ya baba zeytinyağı mı?
Neydi o?
Şeyde sabun.
Ay, şimdi 3 gün senin hazırlanmanı mı bekleyeceğiz? Ben de yapayım bari.
<laughs> Ya kız mısın sen?
<laughs> Ama senin bekleyeceğim, canım sıkıldı. Bu toplar ne?
Tövbe.
Bunlarla oynayayım.
Aa, o banyo topu.
Köpük mü yapıyor?
Ya tepsiye koyuyorum babacık.
Aa, aa, çok eğlenceli. Woohoo!
Tövbe estağfurullah.
Elisa hazırlanırken ben de biraz eğleneyim bari. Çok güzel oldu. Yaşasın.
Tren galiba gerçekten kalktı.
Guluk guluk guluk. Seni beklersek zaten muhtemelen tatil iptal. La la la.
Aa.
Oo. Bakar mısın? Bak bak, kalpler çıkıyor üstümden. Ay pasta yemeyi düşündüm.
Ne yapıyor?
Kaçalım buradan.
Ay.
Ya gözüme sabun kaçtı ya. Elisa gözüme sabun kaçtı.
Peçeteyle silelim.
Bir tanesi kapalı gözümü. Gözümü açsan. <laughs> Hey, ne oluyor?
Baba tuvalet yap istersen.
Bir an önce kaçmamız lazım buradan. Gel şurada iki top oynayalım, hazır saha var.
Gel. Ya baba ya.
<laughs>
Neyse. Tren gel.
Aa! Aa, bir saniye. Elisa. Bok Efendi'nin fotoğrafını asmışsın.
Ya Allah Allah.
<laughs> Çok tatlı. Bok Efendi yıllar önce hayatını kaybetti arkadaşlar.
Ya baba ya hadi gel çabuk.
Ama bizim tuvaletimizde yaşıyor. Ölmedi. Hadi gidelim.
Allah'ım çok geç kaldık. Çok geç kaldık.
Gulitama selam.
<laughs>
Vallahi koşuyoruz koşa koşa.
Dur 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 dur.
Bu ne? Benim yüzüme ne olmuş öyle ya? Sanki evet, sıkışmışım gibi duruyor.
Osurdun demin.
Yüzümü değiştirmem lazım.
Baba şu kutu çok ağır, sen taşı.
Tabii ki ben taşıyayım. Hatta bunu da ben taşıyayım. Kafama koy.
<laughs> Daha kutunun üzerine koydum.
Evet. Seni de taşıyabilirim istiyorsan.
Ya <laughs> benim ayağım kolum var delikli nane ya.
Hadi gidelim. Ben önümü göremiyorum. Beni yönlendir.
Tamam gel gel gel, düz git düz.
O.
Ay düz git düz. Heh, gel çık şuradan çık şuradan.
Gittim. O kapıya çarptım. Çıktım. Oh. Aa, yasansör.
Dur dur dur. Heh.
Yasansöre bindik. Merhaba.
Evet arkadaşlar geldik sonunda.
Geldik. Biz nereye gidiyorduk?
Aa elmas. <gasps>
Aa, elmas buldu çocuk. Bir de fare buldu.
Aa, ben pilottum. En son uçakta sürüyordum ya.
Nasıl pilot bu?
<laughs> Neyse biz kapatalım burayı.
Fare gibi gidelim.
Serçeler var burada.
Ben hangi ara tekerlekli sandalyeye oturdum?
Ya baba ya.
Tekerlekli sandalyede nasıl kalkabilirim? Ha? Oh.
Tabii.
Şu yukarıdan hangisine gidiyoruz? Omletçiye gidelim. Aa, değişti.
Pop City.
Şeye gidelim.
<laughs>
Omelet Island.
Tamam. Omlet ay.
Omelet Island'a gidiyoruz. Ne tarafta Omelet Island?
Hadi gel. Gel gel şöyle.
Omlet mi var orada? Yumurtacı mı nedir?
Tövbe estağfurullah baba dur dur. Bilet alacağız.
Aa, para görünce dayanamıyor Elisa, hemen para çekiyor. Aa, bilet çekiyor.
Para değil bilet.
Ben ATM sandım. Omelet Island'ı aldın değil mi?
Arkadaşlar. Evet omlet.
Tamam hadi gidelim Omelet Island'a. Ters tarafa gidiyoruz gibi hissediyorum ama.
Bak omletin T'si omlet.
Evet, Omelet Island.
Hadi bakalım.
Sürekli asansöre biniyoruz.
<laughs> Alt kat.
Geldik.
Evet, 3 günde indik asansörden.
Baba valizini bıraktı.
Oh my gosh. Valizimi alayım. Arkadaşlar gerçekten hiç önümü göremiyorum. Gidiyoruz ama şansa bala gidiyoruz vallahi. Aa, birine çarptım. Bu ne?
Ne yapıyorsun evladım?
Pardon teyzeciğim.
Allah ya baba rezil olduk.
I'm so sorry teyze. Omelet Island! Omelet Island! Doğru tren. Doğru tren yaşasın. Arkadaşlar Omelet Island trenine bineceğiz.
<laughs> Gel bakalım.
Bakın. Trenimiz nereye gidiyor?
Evladım biletlerinizi verin.
Amca sen gözünün önünü göremiyorsun. Bileti ne yapacaksın? Al.
Ben çalışanım da girin neyse girebilirsiniz.
7. Aa, yazık. Yaşlı amca. Hala çalışıyor.
Hadi bakalım. Baba çok heyecanlı.
Omelet Island, Island, Omelet.
Aa biz VIP'tik.
Oh, oturduk yan yana da mis.
Baba sana sürpriz bir şey söyleyeyim mi?
Yaşasın. Hı. Şoktayım, söyle.
Biz VIP'iz, odalarımız var.
Aa, biz VIP miyiz? Yaşasın VIP.
Ben de artık içeri geçeyim.
Hadi. Omelet Island yolcusu kalmasın. Omelet Island yolcusu kalmasın.
Baba.
Değerli yolcularımız, trenimiz hareket etmek üzeredir. Değerli yolcularımız, trenimiz hareket etmek üzeredir. Lütfen kemerlerinizi takıp gözlerinizi açın. Benim bir gözüm kapalı ya. Neyse tek gözle idare ederim ben.
Evet başlayalım artık. Baba çok iyi değil mi?
Elisa, tren gidiyor mu şu an?
Evet gidiyor bak.
Ben şimdi tek gözüm kapalı olduğu için göremiyorum. Bir gözümle <laughs> idare ediyorum ama sen de anlatırsın bana yolu.
Tamam. Baba gel benim çok uykum geldi, ben uyuyacağım.
Aa, kız daha yeni uyandık geldik zaten.
Evet. Ya daha öğlen oldu baba.
Yol çok mu uzun? Bu Omelet Island uzak bir yerde mi?
Evet bayağı uzak. 10 saat falan.
Bakalım. Aa, yatak da var.
Babam hemen uyudu zaten. Dedik ki. Ben de hemen peluşumu alayım. Fasulye oldum ya. Buradan ben de bir şeyler atıştırayım. Allah çarpacağız. Kola da ne güzelmiş. 10 saat sonra. Değerli yolcularımız, Omelet Island'daki otele gelindi.
Oh my gosh.
Lütfen kemerlerinizi çıkartıp inebilirsiniz.
Oo, bu treni kullanan amca da bir konuşabilse bir de neler yapacak ya.
Harbiden.
Kızım, biz 3 gündür uyuyor muyduk ya?
Hadi bakalım.
Çok uyuduk ya, vallahi uykum geldi.
Büyük ihtimal. Dur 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 dur, valizlerimizi unutuyoruz.
Valizleri unuttum vallahi o kadar.
Baba benim.
Vallahi ben neyin ne olduğunu göremiyorum, biliyorum, bir gözüm kapalı benim.
Valizi başkasına verdim galiba. Yok, vermemişim.
<laughs> Evet.
İndik geldik mi Omlet Island'a?
Şu an başka trenin oradayız.
Şükürler olsun ya. Omlet Island durağına geldik arkadaşlar. Şimdi Omlet Island asansörüne bineceğiz.
Hadi bakalım.
Ömrümüz asansörlerde. Hoşçakal.
Baba.
Ho ho ho.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Geldik galiba.
Beyefendi isterseniz valizlerinizi verin.
Saksı mı konuştu? Ne o? Ses geliyor.
Baba adam konuşuyor. Sen görebilirsin.
O kafasında çiçek olan adam mı? Ulan nasıl bir tip model bu ya? Merhaba merhaba.
Merhabalar beyefendi ve hanımefendi. <laughs> Ve hanımefendi
Elisa dikkat ettin mi? Bu Island'da kimse konuşamıyor.
şu masaya lütfen koyun eşyalarınızı. Ha, köpeğim. Baba koy.
Ben de koyayım mı?
Koy koy, sen hem görebilirsin.
Bu saksı kafalıya çok güvenmedim ben. Koyayım mı?
Koy koy.
Tamam.
Ha, bak artık yerleri görebiliyorsun etrafı.
Onu dışarı atmışız valizi. Saksı kafa, bunları odamıza götür.
Beyefendi ayıp oluyor.
He, saksı kafa konuşabiliyor. Tam söz, akşam seni sulayacağım.
Buyurun.
Bu köydeki herkes saksı kafalı.
Siz galiba siz hangi odayı tutmuşsunuzdur? Biz ona göre anahtarı vereceğiz.
Menemen Island.
Beyefendi size normal bir şekilde bir şey söylüyorum. Hangi katı tutmuşsunuz?
Biz 3 numaralı katta Menemen Island'da kalacağız.
Buyurun.
Teşekkürler saksı teyze.
Tövbe estağfurullah.
Teyze lambasını gördün mü? Odan aslan. Hah, saksı da geldi yanımıza.
Ben size odanızı göstereyim.
Allah razı olsun, sen olmasan ne yapacağız?
Buyurun şöyle geçin. Burası odanız.
Oo, ilk defa saksı olmayan birini gördüm.
<laughs>
Burası mı odamız?
Evet. Şöyle geçin.
Hey hey. Bak kafanı burada unutmuşsun. Ha, kafasında da varmış.
Tövbe estağfurullah. Beyefendi durun, valizleriniz.
Burası neresi? Valizlerimi getir.
Baba.
Ah, ben 2 dakika dinleneyim dedim ya.
Baba. Tövbe estağfurullah. Otur şuraya işte.
Valizleri buraya indirsin.
Bak şuraya otur işte.
Tamam.
Allah'ım yarabbim.
Valizleri buraya indirebilirsiniz. Neyse, sana kötü bir haberim var.
Efendim.
Gözüm hala kapalı.
Ya babacığım. <laughs> Şöyle koyayım bari.
Benim adım Tek Göz Recai mi olsa acaba? Nereye gitti bu saksı kafaya uçtu birdenbire yanımızda? Nasıl hızlı bir saksı kafalı.
Tabii aylardır bu işi yapıyorum.
Roket gibi. Tebrikler saksı, çok hızlısın.
Teşekkür ederiz. Size iyi otel günleri.
İyi otel günleri mi? Yeni yeni şeyler öğreniyorum bu island'da. Hoşça kal saksı kafa.
Baba çok güzel otel odası galiba.
Kızım ay, gerçekten çok güzel.
Ha. Burada çocuk odası var.
Bayıldım. Bu arada bayağı büyük bir oda.
Evet.
Değil mi?
Git git bitmiyor.
Televizyon salonu var. Git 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 yatak odası. Allah Allah.
Valizlerimizi de buraya koy.
Keyif odası, bahçe, balkon. Ay az kalsın uçuyordum kızım.
<laughs>
<laughs> Aklın gitti değil mi? Tırstın değil mi?
Buyur, merhabalar. Merhaba. <laughs>
Artık bu island'da çiçekler bile konuşuyor.
Evet, çok güzel bir yer.
Oh, dinleneyim biraz, yoruldum ya yol falan. İnsan yoruluyor o kadar yol gezince.
Harbiden ben de. Neyse ben de şunları yerleştireyim bari.
Ne kadar çalışkan bir kızım var. Şükürler olsun. Eşyalarımızı yerleştiriyor. O olmasa bitmişiz. Makası niye getirdi acaba? Kimi kesecek? Evet arkadaşlar, makas, defter, telefon, lollipop, değil kalem şu. Kalem, kıyafetler. Yine uçuyoruz. Sol tarafta kıyafetler. Bir sürü elbise var, defter, şemsiye ne yapacak acaba? Şemsiye var. Yine kıyafet, kıyafet, gözlük ama uzaylı gözlüğü gibi, mayo. Evet, valiz boşaldı arkadaşlar. Pijamalarını da hemen giymiş. O ne? İksir yapmak için bir şey herhalde.
Ya baba o senin limonlu suyun.
Canım kızım benim. Nasıl babasını da düşünür. Limonlu su getirmiş babasına.
Ağzın kokmasın diye içiyorsun ya.
Bir tek ben mi içiyorum?
Evet, benim ağzım kokmuyor zaten.
Sana yazıklar olsun. Evlat dedik bağrımıza.
<laughs>
Dedi. Evet arkadaşlar, benim gözlüğüm, benim güneş kremim diğer tarafa.
Benim değil. İkimizin.
Bizim, ikimiz, hepimiz, birimiz, hepimiz, hepimiz için arkadaşlar. Evet, canım kızım Elisa valizlerimizi boşalttı. Şimdi bana bir hediye aldı herhalde. Hayır, yemekmiş arkadaşlar galiba.
Baba dönüşte babaanneme şey neydi? Kahve çekirdekleri vereceğiz ya, unutma.
Kahve çekirdekleri nerede?
Aldım aldım.
Aman iyi. Civcivler arkadaşlar. Bunlar taklatmayan civciv.
Arkadaşlar bu arada yolda şeyler gördük. Bir gün anlatırım size onu.
Ters taklatan civcivler gördük. Elisa <laughs> dolaba koyayım derken 5 günlük yemeğimizi hazırladı arkadaşlar.
Anladım.
Rahatlıkla yiyebileceğiz. Hiçbir şey koyduğu gibi gitmiyor. Mutlaka yemeğe dönüşüyor ama sıkıntı yok. Yeriz, sonuçta yiyeceğiz yani. Oh. Oh. Arkadaşlar tatile diye geldik ama bütün evi buraya taşımışız gerçekten. Elisa yerleştirirken ben yoruldum.
Harbiden yoruldum bu arada arkadaşlar.
3 gündür eve yerleşmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Baba bari üzerini değiştirseydin.
Şükürler olsun, oh be.
Baba ben banyo yapmak gidiyorum.
Ben ne yapacağım? Ben biraz daha yatayım bari, bir dinleneyim. Kupiş.
Kumpir mi?
Kupiş.
Kumpir mi? De. Ha, şöyle. Oğlum sen buraya nasıl demin oturdun ya? Benim popom bozuk. <laughs> Benim popom bozuk.
Arkadaşlar Elisa'yı banyo kabul etmiyor. Ben az önce oturdum, o oturamıyor. Neden acaba? Kafasında o şey var diye mi?
Üstünde havlu var diye mi acaba?
<laughs> Allah neyse.
Allah Allah.
Değil değil.
Banyomuz bozuldu arkadaşlar. Az önce benim oturduğum yere çocuk oturamıyor.
Hı. Banyo yapmışımdır. Tamamdır.
Şıpır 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 şıpır.
Şöyle bornozumu giyineyim. Biraz saçma. <laughs>
Omelet Island.
Bakmayın.
Arkadaşlar rezilliğe sahne oldu buralar. Hepinizden özür diliyoruz.
Süperdi arkadaşlar gerçekten burada.
Tozu dumana kattı Elisa.
Baba üzerini değiştirseydi biraz rahat kıyafetler giyinseydin ya.
Sonra ne yapacağız? Uyuyacağız mı?
Hayır, öğlen yemeğine gideceğiz.
Öğle yemeğine mi gideceğiz?
Evet.
Pijamayla mı?
Giyineceğiz sonra gideceğiz.
Hangisi benim? Bu benim galiba. Aa, çok sportif bir kişiliğe büründüm. Çok tatlı oldum.
Babam da hemen yatar zaten.
Zor.
Zort!
Ya yine bir uyutma beni ya. Yetti gari ya. Hadi gidelim, nereye gidiyoruz ya?
Öğlen yemeğine gidiyor. Sen niye böyle yürüyorsun?
Öyle yemeği. Ben sekerek yürüyorum.
Tövbe estağfurullah.
Zıplayarak.
<laughs> Kanguru musun sen? Dolaba gitmeye çalıştı tövbe. Baba. Aa!
Ha rezillik. Rezillik. Aa, <laughs> bu daha büyük rezillik. İnanamıyorum.
<laughs> Ne?
Bir arkadaşlar acil bana düzgün bir kıyafet bulmamız lazım.
Baba şunu giyin. Dur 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 şunu giyin.
Ha bu daha iyi oldu ya. Ay mayo falan giydim yanlışlıkla. Rezillik gerçekten.
Aa! Ben erkek kıyafeti giyeyim. Evet.
Hadi gidelim ama başımıza gelmeyen kalmadı. Arkadaşlar biz öğle yemeğine iniyoruz.
Evet arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı, bildirim gelsin diye unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Ayrıca herkese iyi yaz günleri diliyorum.